elli yedi yaşındaki nakkaş Mahmut Emekli otuz sekiz yıldır kalem işi hat sanatıyla camilerin iç süslemelerini yapıyor. Mesleğiyle on dokuz yaşında tanışan Mahmut Emekli, genç yaşından itibaren camilerin, mescitlerin duvarlarını büyük bir aşkla adeta dantel gibi işliyor.
Bu yazının kalem işini yapıyorum. Bizim yaptığımız işe kalemkarlık deniyor.
otuz sekiz yıldır yüzden fazla camiyi kalem işi hat sanatıyla bezeyen zanaatkar mesleğini özveriyle sürdürüyor.
Kalemkar, nakkaş da tabir ediyorlar. Ee, yanlış olarak hattat da diyorlar. Hattat yazının kalıbını yazan sanatkardır. Biz ise hattatın eserini duvara aktarıyoruz. Dolayısıyla yaptığımız iş kalem işi, kalemkarlık. bin dokuz yüz seksen dört yılında bir merakla mahallemizdeki caminin inşasında çıraklıkla başladım. Ee, o günden beri de fırça elimden düşmedi. Yüzden fazla camide çalıştım. Yerel bir zanaatkarım. İmam Hatip Lisesi sondaydım. Başladığımda on dokuz yaşında, şimdi elli yedi yaşında olduğuma göre otuz sekiz yıldır çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz bu küçük mescitte iki buçuk aydır çalışıyorum. Ee, tabii zamana sari bizim iş. Ee, küçük kalem ucu gibi bir fırçanın e, ucunda dönüyor her şey. Yapıştırma zannediyorlarmış birçoğu. Yani bunlar kağıt olarak tasarlanıyor, çıkartma biçiminde duvara yapıştırılıyor zannediyor. Elle mi yapıyorsunuz diye e, hayretle, şaşkınlıkla soran çok oluyor. Çok zaman alan, e, sabır gerektiren bir iş. Gözüm gördükçe, elim tuttukça yaparım, yapmak isterim. Cenab-ı Hak lütfeder, seksen yaşına gelirim, gözüm sağlam kalır, elim de sağlam olursa yine yaparım. Sanatın dinlendiren, insana kendini dinleme, kendini tanıma fırsatı veren bir imkan olduğunu düşünürüm.